Hep karşıladım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yepyeni bir video çekiyoruz. Free Fire videosu çekiyoruz. Bak adam bile dans ediyor. Ama fena dans ediyor. Başka neler yapayım? Şöyle var. Şöyle çok hoşuma gidiyor. Keserim ya anasını. Arkadaşlar bugün maç oynamıyoruz. Bugün yine desenlere bak. Farklı farklı desenler var. Yine. Şöyle bir şey aldım. Çok hoşuma gitti. Şu pet gibi bir şey aldım. Başka bir çantayı aldım. Ejderha çantası. Başka gir bakayım. Sonra bak bunu aldım. Bu zaten vardı. Öbürü de bizdenler bilir. Sonra gittim bu kediyi aldım. Kedi çok hoştu. Gittim sonra bunu aldım. Ve gittim en sonra da zaten bu vardı. Başka bir şey almadım. Elmas yatırsam mı yatırmasam mı şimdi kararsız kaldım. Yatırayım mı yatırmayayım mı acaba? Yok yatırmayayım ben şimdi. Nasıl dedim? O zaman hemen silah desenlerimize bakmaya gidelim. Şimdi bu var. İyiymiş. Bu var. Sonra bu var. Bu çok iyi. Burada 74 günlük bu silah. Kalıcısını falan çıkartmaya çalıştım. Olmadı. Hep 70 günlük falan çıktı. Çok hoşuma gittiği için çıkartacaktım. Bunu bilenler var. Bunu zaten 3 seviyeydi. 4'e bastım. Çok efsane duruyor şu an. 5'e basacağım. Burada değişik bir silahlar da var işte. Bunlar var. Burada şeyle. Bu yükleni bunu beklemeye geç. Bunlar falan var. Abi az önce bunun kalıcısını çıkardım. Bu çok iyi ya. Elektrikli elektrikli hoşuma gitti. Arkadaşlar Minecraft olan serimize başlamak istiyorum ben de. Herkes oynuyor artık. Biz de oynayalım yani bir zahmet. Minecraft'a başlayacağım, haberiniz olsun. Bu videodan sonra gelir galiba Minecraft. Gelebilir. Çok iyi ya. Ben ilk başta bunu aldım zaten. Çok hoşuma gittiği için bunu aldım. Tak tak. Başka şöyle kasaya falan gir işte, orada bir şeyler bakalım, video uzatacağım. Şunu aldım, şu kostümü. Çantalar, desenler burada. Çok bir şey yok zaten. Bunlar var. Sonra bunlar falan var. Şunlar var. Hareketler de burada şeyler bunlar var işte.
Burada ben bu iyi olarak ben bu hareketi kullanacağım. Ha, bu iki hareket zaten şeymiş. Bu arada ben bunu yeni aldım. Tak tak. Araçlardan da şu motoru aldım. Zaten bu para yatırdığı zaman geliyor. Burada böyle. Diğer burada sandıklar falan var. Şunu açacağım şimdi. Güzel bir kutu açılımı yok. Beğenmedim. Kal yok. Gerek yok. Bu kalıcısı çıksa var ya çok güzel olur. Çok güzel olur. Çok iyi olur diyecektim de yok. Kalıcısı çıkmadı. Aa, burada şeyler falan var lan. Kullanayım bunları var. De, bana yarasın. Az silah otomatı. Bunlar da çıkabilir %50 ihtimalle yok. Kullan. Aa, çıktı lan. Yok. Var mı lan? Daha varmış lan. Abi 90 elmas yok. Elmas yok. Aa, şurada kutu var lan. Aha, çıktı. Burada yine burada çıktı. Neyse, başka bir şey yok mu? Başka bir şey yok mu? Onu kullanalım. Hızlı bir şekilde. Aa lan, burada böyle 3-4 tane falan var. Bunları kullanayım. Süreli hem de. Bunları kullanalım. Yok, gerek yok, geç. Gerek yok, geç. Bu ne? Parçacık bu. Geç ya. Oğlum bu arada bunlardan bende 21 tane varmış. Ben o arabayı alırdım ya. Şunu açacağım. Bunu açacağım. Bunu açacağım. Kime vereyim? Bu kadara vereceğim. Seç. Oyna diyorum. Burada kaç tane falan vardı? Heh. Bu ne? Bu ne için? Bunu bilenler, bu ne için olduğunu bilenler yoruma yazsın. Bu ne için kullanılıyor? Ben bilmiyorum. Küp parçacığı. 100 parça topla ve seri küp ile et. Ya şu ismini bilmiyorum işte. Parçacık gibi bir şey ama bilenler yine yoruma yazsın.
Arkadaşlar bir dahaki bölümün Free Fire para yatırmamı istiyorsanız, yani kendi hesabınızı, ben size iki tane kod atacağım. O iki tane kodun içinde de para olacak tabii ki. Para olmayacak diye bir şey söylemedim. Burada ne gelmiş? Para olacak arkadaşlar. Olmayacak değil. Para olacak. İki tane kod göndereceğim. O kodun içinde ne kadarlık şöyle bir 100 liralık falan bir kod olacak. Ama eğer bu video yorumlara katıldım yazarsanız size ben şeyi göndereceğim, yani paketinizi göndereceğim. Göndermemezlik yapmayacağım. Bizim Yusuf Sagay diye bir tane arkadaşımız var. O kendisi bu videoyu izlerse, yani onun kadar yapmasak da yine de yapacağız bir şeyler işte. Arkadaşlar ben harbi sözümü tutarım. Geçen sefer bir tane video attım, arkadaş dedi. Falan filan da öyle bir şeyler yap dedi. Ben iki tane çocuk katıldı. Ben ikisine de verdim kodu. İkisi de şu an yatırmıştır belki. İzliyordur hatta bu videoyu. Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, lafı çok uzatmadan umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer böyle videoların daha daha fazla gelmesini istiyorsanız bu videoya 10 like atın. Eğer bu video 10 like gelirse bu videonun ikincisinde kodunuzu vereceğim. Kodu kullanıp istediğiniz gibi, bakın arkadaşlar, istediğiniz gibi elmas yatırabilirsiniz. Yok abi bana gelmedi, yok bu olmadı, yok şu olmadı, yorumlara yazın. Yok abi bana yok gelmedi falan filan demeyin. Yazın. Eğer kodu eğer 4-5 tane çıkartmayı istiyorsanız abone olup yorumlarda katıldım yazmayı unutmayın. Eğer abone olur, kurallar şunlar arkadaşlar. İlk önce bir tane kuralımız var. Abone olun, like atın ve yorumlara katıldım yazarsanız veyahut da abi ben buradayım diye bana para atar mısın diye yazarsanız ben size veririm. Tamam mı? Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bay bay.